Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu haftaki videomda Bilişim Teknolojileri dersi 6. sınıf 17. haftaya geldik. Yavaş yavaş sonuna geldik arkadaşlar birinci dönemin. Bu haftaki konumuz ses ve video işleme programları. Neleri göreceğiz bu konuda? Ses ve video işleme için gerekli donanımlarımız var. Ses ve video işleme için gerekli yazılımlarımız var. Ses dosya uzantılarımız, görüntü dosya uzantılarımız, bunlardan bahsedeceğim hangileridir? Ses ve video işleme programları çalışma kağıdımız var. Çalışma soruları yerine zaten ses ve video işleme programları ile alakalı çalışma kağıdımız var. Onları çözeceğiz arkadaşlar. Bilgisayarda ses ve görüntü nasıl oluşuyor? Bilgisayarda sesimizi kaydetmek ve sesleri dinlemek için nelere gereksinim duyarız? Bunlara bir bakalım. Arkadaşlar, ses kartımız var. Analog ve dijital ses dönüşümlerini yapan donanım birimidir. Bilgisayarda sesi oluşturur. Bakın sesi oluşturuyor ve duyabilmemiz için gerekli düzenlemeleri yapar. Ses kartı bu işlevi görüyor. Hoparlör ya da kulaklıklarımız var. Dijital sinyalin fiziksel ortama aktarılmasıdır. Bilgisayardaki sesi duyabileceğimiz biçime dönüştürüyor arkadaşlar. Bilgisayarda bir ses var. O sesi duyabileceğimiz şekilde dönüştürüyor bize. Kulaklıklar ve hoparlörler. Mikrofonlar var. Fiziksel ses dalgalarını dijital sinyallere dönüştüren donanım birimidir. Sesimizi bilgisayarın anlayacağı dile çeviriyor. Şimdi mikrofonla kulaklığı, hoparlörü karıştıranlar oluyor. Ya da şöyle söyleyeyim, mikrofonla hoparlörü karıştıranlar oluyor. Mikrofonun görevi sesi alır, bilgisayara kaydeder. Bilgisayarın anlayacağı dile çevirir. Hoparlör ise ne yapar? Bu sesi dışarıya verir. Bilgisayardaki sesi ne yapar? Bizim duyabileceğimiz şekle çevirir. Farklı farklı görevleri vardır. Bunları bazen soruyorum öğrencilere. Mikrofonun görevini, sesi yüksek çıkartmaya yarıyor falan filan gibisinden yorumlar alıyorum. Hayır, mikrofonun görevi sadece sesi almaktır. Hoparlörün görevi ise sesi vermektir. Peki ya yazılımlar? Tüm bu işlemleri yaparken bizlere kaydetme ve yürütme yazılımları yardım eder. Bu yazılımlar ses kartının dijital ses kayıt etme ve dinleme işlevlerini yönetirler. Ses dosyası uzantıları var. Ses dosyalarının uzantıları diğer dosyalardan farklıdır. MP3, WAV, OGG bu uzantılardan bazılarıdır.
WAV, şimdi bunlara bir bakalım. Farklı farklı işlevleri var bunların. WAV neymiş? Ses kaydı için kullanılan bir standarttır. Sıkıştırmadan olduğu gibi kayıt yaptığı için oldukça yer tutuyor. Yani fazla boyutta yer tutuyor. MP3 kayıt biçimi ses dosyalarını sıkıştırarak kaydeder. Küçük boyutta olmasına rağmen kalitelidir. OGG açık kaynak kodlu bir dosya biçimidir. Ses ve görüntüyü sıkıştırarak, bu da sıkıştırıyor, tek bir dosya içinde sunar. MP3'ten daha iyi kalite sağlar. Bu üçünün görevi de bu şekilde arkadaşlar. Sesimizi nasıl kaydediyoruz? Sesi kaydetmek için ses dalgalarından analog elektriksel bir sinyal oluşturan mikrofonları kullanıyoruz. Az önce de söylemiştim. Bu sinyal mikrofon ile ses kartına iletilir. Bakın, bu sinyal mikrofon ile ses kartına iletiliyor ve analogtan dijitale, yani fiziksel ortamdan bilgisayara çevrilerek bilgisayarda kaydediliyor arkadaşlar. Şimdi de şekilde görelim demiş. Mikrofonumuza konuşuyoruz. Konuştuktan sonra mikrofondan analog sinyaller ses kartına gidiyor. Ses kartı dijital sinyale çeviriyor bunu ve ses dosyası olarak bilgisayara atıyor arkadaşlar. Ekran kartımız var. Bilgisayarda görüntüyü oluşturan aygıta ekran kartı denir. Ekran kartı dijital ortamdaki görüntüyü görebileceğimiz biçime dönüştürüyor. Kamera, görüntümüzü kaydetmek için cep telefonlarımızda, bilgisayarlarımızda bulunan kameraları kullanırız. Kameralar görüntümüzü dijital bilgilere dönüştürürler. Monitör, ekran, dijital ortamlardaki bilgileri bizlere gösteren aygıttır. Bilgisayarların, tabletlerin, cep telefonlarının, daha pek çok aygıtın ekranı vardır. Görüntü nasıl oluşur? Bir görüntü çok sayıda küçük noktanın, bakın çok sayıda küçük noktanın birleşmesiyle oluşuyor. Dijital ortamlarda bu noktalara biz piksel diyoruz. Bilgisayara ya da cep telefonuna çok yakından baktığınızda bu minik noktaları görebiliriz. Her pikselin kendine ait renk ve yoğunluk bilgisi vardır. İşte bu piksellerden binlercesi bir araya gelerek, ekrandaki görüntüyü oluşturuyor arkadaşlar. Dijital ekranlardaki görüntüler tekrar eden resimlerden, resimler piksellerden, pikseller renk kodlarından, renk kodları da sıfırlardan ve birlerden oluşuyor. Sıfır ve birler de bilgisayar dilidir arkadaşlar. Bakın burada sıfır ve birlerden oluşuyor. Bu şekilde giderek, yani bu tarafa giderek kalitesi artıyor. Bu tarafa giderek kalitesi düşüyor. Bu tarafa gidersen piksele doğru gidiyorsun. Bu tarafa gidersen 0 ve 1'lere doğru.
Bakın 0 ve 1'ler bir araya geliyor. Bunları oluşturuyor. Bunlar da resimleri oluşturuyor arkadaşlar. Görüntü dosyası uzantıları. Video dosyalarının uzantıları da farklı biçimlerdedir. AVI, WMV ve MPEG bu uzantıların en sık kullanılanlardır. Şimdi bunlara bir bakalım. MPEG, ses ve görüntüyü sıkıştırarak kaydeden ve bu dosyaları açıp oynatmak için kullanılan dosya biçimidir. WMV, video içeriklerini ve internet yayınlarını kullanmak için geliştirilmiş bir sıkıştırma biçimidir. Videoların kalitesini koruyarak ağ üzerinden kullanıma destek olur. Bu önemli. Ses AVI ise ses ve video bilgilerini bir arada içeren dosyaların genel adıdır. Eş zamanlı oynatmak amacıyla ses ve video verisini birleştiriyor. Evet, unutmayalım diye bir görselimiz var. Ses ve görüntü dosyalarının kalitesi arttıkça boyutları büyür ve daha fazla alan kaplarlar. Şimdi şuna bir bakalım. Bu şekilde bir değerlendirme kağıdımız var. İki sayfadan oluşan, iki slayttan oluşan bunlara bir bakacağız. Şimdi arkadaşlar sorumuza bir bakalım. Ses kaydı yapabilmek, ses dosyalarını çalmak için hangi araçlara gereksinim duyarız? Burada ise görüntü kaydı yapabilmek ve video dosyalarını çalıştırmak için hangi araçlara gereksinim duyarız? Ses kartıyla başlayalım arkadaşlar. Ses kartı nedir? Ses kartı sesle alakalıdır. Kamera nedir arkadaşlar? Kamera görüntüyle alakalıdır. Ekran görüntüyle alakalıdır. Kulaklık ses ile alakalıdır. Mikrofon yine ses ile alakalı. Ekran kartı ekranla alakalı. Hoparlör sesle alakalı. Uygulama. Şimdi uygulama yazılımlarımız var arkadaşlar. Uygulamayı şöyle çoğaltalım. Kopyala yapıştır diyelim. Uygulamayı şu şekilde koyabiliriz arkadaşlar. Şunu şuraya alalım. Mesela uygulamayı hem buna hem de buna koyalım. Mesela ne olabilir arkadaşlar uygulamada? Uygulamada ne olabilir? Şu şekilde Audacity diyelim. Audacity ses kaydetmek için bir uygulamadır arkadaşlar. Ekranla alakalı, yani görüntüyle alakalı ne örnek verebiliriz? Buraya da Movie Maker diyebiliriz. Bu şekilde iki tane de örnek vermiş olduk. Ses işleme aracımız, uygulamamız Audacity. Video işleme uygulamamız ise Movie Maker olarak örnek verilebilir. Bunlar da Milli Eğitim'in zaten verdiği örneklerdir arkadaşlar.
Şimdi diğer slaytımıza geçelim. Diğer slaytımızda da bu şekilde sorularımız var. Cevaplar da burada. Bunları buraya yerleştireceğiz biz. Zaten son slaytımız bu arkadaşlar. Bunları da çözdükten sonra dersimizi bitirmiş olacağız. Az önceki soruların bunlar devamı. Üçüncüyle başlıyor zaten. Analog ve dijital ses dönüşümlerini yapan donanım birimine ne denir? Analog ve dijital ses dönüşümlerini yapan donanım birimine ses kartı diyoruz arkadaşlar. Bunu buraya koyalım. Dijital sinyalin fiziksel ortama aktarılmasını sağlayan, sesi duymamıza yardımcı olan donanım birimi. Nedir arkadaşlar? Kulaklık. Bunu buraya koyalım. Fiziksel ses dalgalarını dijital sinyallere çeviren ve sesimizi bilgisayara kayıt eden donanım birimi. Kayıt için neyi kullanıyorduk? Mikrofonu kullanıyorduk. Bunu da buraya koyalım. Ha bu arada söyleyeyim, burada hoparlör olsaydı hoparlörü de buraya koyabilirdik. Dijital sinyalin fiziksel ortama aktarılmasını sağlayan ve sesi duymamıza yardımcı olan donanım birimi kulaklık olabilir, hoparlör olabilir. Hoparlör burada olmadığı için ben buraya koymadım zaten. Bu da mikrofondur. Sesi kaydetmemize yarıyor bilgisayara. En bilinen ses dosya uzantılarına örnek olarak verilebilir. Ses dosya uzantıları nelerde arkadaşlar? MP3. Bunu koyalım. Başka ne vardı? WAV vardı. Bunu koyalım. Başka var mı? Bir bakalım arkadaşlar. WMA var. Bunu da koyalım. 3 tane neydi? Sesle alakalı dosya uzantımız vardı. En çok bilinen, daha fazla aslında da en çok bilinen bu üçü arkadaşlar. Şimdi 7. sorumuza bakalım. Bilgisayar ekranına ya da cep telefonuna çok yakından baktığımızda gördüğümüz küçük noktalar. Bunlar neydi arkadaşlar? Fotoğrafı büyütüyorsunuz, büyütüyorsunuz. Küçük küçük noktalar oluşuyor. Bunlara biz piksel diyoruz. Bakalım, piksel burada. Pikseli koyduk. 8.'ye geçtik. Dijital görüntüyü ekranda görebileceğimiz biçimde dönüştüren donanım aracı. Dijital görüntüyü dönüştürüyorsa ekrandır arkadaş. Ekran kartıdır arkadaşlar. Dijital görüntüyü görebileceğimiz biçime dönüştüren donanım birimimiz ekran kartıdır. Hareketli görüntüleri kayıt etmemize yardımcı olan donanım birimine ne denir? Hareketli görüntüleri kayıt etme. Yani dışarıdaki görüntüyü biz kaydediyoruz. Telefonumuzda var. Zaten bunlar en çok oradan kullanıyoruz. Biz bunlara kamera diyoruz arkadaşlar. En çok bilinen, yani en bilinen video dosya uzantılarına örnek olarak verilebilir. AVI var arkadaşlar. Bunu koyalım. MOV var. Bunu da koyalım. Bir tane daha vardı. MPEG var. MPEG'i de koyalım arkadaşlar.
11. sorumuza bakalım. Ses kaydı yapabilmek için ya da ses dosyaları üzerinde düzenleme işlemi yapabilmek için hangi programı kullanıyoruz? Audacity. Bir öncekinde örnek vermiştim. Kayıt edilen görüntüler üzerinde değişiklik yapmak için hangi programı kullanıyoruz? Ben de zaten program kullanıyorum arkadaşlar. Şu an benim kullandığım Camtasia programı. Ama Milli Eğitim Movie Maker uygulamasının vermiş. O yüzden ben de Movie Maker'ı kullanıyorum burada. Movie Maker programını kullanabiliriz. Şunlara geçelim. Uzantılı dosyaların boyutları küçük olmasına rağmen kalitelidir. Küçük olmasına rağmen kaliteli diyor. Şimdi burada yok böyle bir şey. Küçük olmasına rağmen kaliteli diyor. Uzantı diyor. Uzantılar şunlar. Küçük olmasına rağmen kaliteli olan neydi arkadaşlar? Bizde MP3'tü. O yüzden MP3'ü kopyaladım. Şuraya yapıştırıyorum arkadaşlar. Şuraya koydu. Bunu buraya getiriyorum. Tek tek ben buraya çoğaltmadım. Buradan alırım kopyalarım diye. Kopya olmasın hem burada oldukça buraya getiriyorsunuz ama burada olduğunu düşünemeyebilirdiniz. O yüzden bu şekilde yapmak istedim. Şuna bakalım. Dosyalı uzantılar ses kaydı için kullanılırlar ve sıkıştırmadan olduğu gibi kayıt yaptığı için oldukça yer kaplar. Bunu da dosya uzantılarını anlatırken yine söylemiştim. Bu da WAV'dı arkadaşlar. Kopyaladım, yapıştırdım şu şekilde. Bunu da alıp buraya getiriyorum. Özelliği neydi? Sıkıştırmıyor. Sıkıştırmadan yaptığı için çok fazla yer kaplıyordu. Uzantılı dosyalar ses ve görüntüyü sıkıştırarak kaydeder. Bu tür dosyaları açıp oynatmak için kullanılır. Şimdi ses ve dosyayı ne yapıyor? Sıkıştırarak kaydediyor. Bu da MPEG'tir arkadaşlar. Bunu da bu şekilde getirmiş oldum. Son iki tane kaldı. Uzantılı dosyalar video içeriklerini ve internet yayınlarını kullanmak için geliştirilmiş bir sıkıştırma biçimidir. Videoların kalitesini koruyarak ağ üzerinde kullanıma destek sağlıyor. Bunun cevabı nedir arkadaşlar? Bunun cevabı bakalım. Burada yok. WMV olacak arkadaşlar. Önceki slaytımda söylemiştim zaten. Bir bakalım oraya. WMV ne yapıyordu? Ağ üzerinden kullanıma destek oluyordu. O yüzden WMV yazacağız. Şunun birini kopyalayalım arkadaşlar. CTRL V yaptım. Şuraya koydum. İçeriğini değiştiriyorum. W, M, V büyük harflerle yazalım. WMV cevabımız olacak. Şuna geldik. Uzantılı dosyalar eş zamanlı oynatmak amacıyla ses ve video serisini birleştirirler. Bunun da cevabı AVI olacak arkadaşlar.
Bunu da şu şekilde buraya koyuyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde sorularımızı da tamamlamış olduk. Şunlara ihtiyaç kalmadı. Bunları silebiliriz. İnşallah faydalı bir ders olmuştur. Hem soru çözümleri yaptık hem konu anlatımını bitirdik. Bir sonraki dersimizde de video düzenleme ile alakalı bir konu anlatımım olacak. Orada da görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.